Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere islim kebabı tarifi vereceğim. Gördüğünüz gibi muhteşem oldular. Üzerindeki süsleme fikri tamamen bana ait. Patlıcan kabuklarının arasına küçük domates dilimleri koyarak yaptım. Diğer bildiğimiz klasik süslemeyi de size göstereceğim. Fikir olsun. Hadi bakalım yapımına geçelim. Öncelikle 5 adet büyük boy patlıcanım var. Şöyle göstereyim size. Şöyle iki taraftan kabuğunu soyuyoruz. Dört tarafını değil, sadece iki tarafının kabuğunu soyuyoruz. Gösterdiğim gibi. Ve ince bir şekilde dilimliyoruz. Yarım santim kalınlığında. Böyle göstereyim size. Bütün patlıcanlarımızı bu şekilde dilimliyoruz. Ve tuzlu suya koyacağım şimdi arkadaşlar patlıcan dilimlerimi. Evet, hem acısı gider hem de çok yağ çekmemesi için tuzlu suda biraz bekleteceğim onları. Üzerine bir tabak koyup ve şimdi köftelerimin yapımına geçiyorum. 350 gram kadar kıymam var. Yağsız kıyma kullandım çünkü patlıcanlarım kızaracaktır zaten. Onlar yağlı olacaktır. Baharatlarını ekliyorum. Baharat miktarlarını da açıklama kısmına yazarım. Biraz ıslattığım bayat ekmeğim var. Onları ekliyorum. Siz galeta unu da kullanabilirsiniz burada. Eğer normal köfte kullanacaksanız arkadaşlar, yapacaksanız yağlı kıyma kullanabilirsiniz. Daha lezzetli oluyor. Ama bu tarz patlıcanlı yemeklerde eğer patlıcan kızarıyorsa yağda, yağsız kıyma kullanırsanız çok daha iyi olur. Ve iyicene yoğuruyorum arkadaşlar. Bütün köftelerinizin harcını böyle iyicene yoğurun. O zaman çok daha lezzetli olurlar köfteleriniz. Evet ve şimdi köftelerimi hazırlıyorum. Şöyle küçük küçük köfteler yapıyorum. Hafif elimle bastırarak yassı bir hal almasını sağlıyorum.
Evet arkadaşlar, bütün köftelerimi aynı şekilde böyle elimle yuvarlayıp hafif bastırarak hazırlıyorum. Bu arada arkadaşlar, eğer kanalıma abone değilseniz, abone olursanız çok sevinirim ve bildirimleri de açarsanız yemeklerimden ilk siz haberdar olursunuz. Ayrıca abone olmak tamamen ücretsiz. Evet, bütün köftelerimi hazırladım. Şimdi çok az sıvı yağ koyuyorum yanmaz tavamın içerisine ve köftelerimi kızartacağım, pişireceğim biraz. Evet, bütün köftelerimi böyle pembeleşinceye kadar pişireceğim. Ve köftelerim hemen hemen hazır sayılır. Ve şimdi patlıcanlarımı kızartıyorum. Bol yağ kullanıyoruz arkadaşlar. Eğer bol yağ kullanırsak böyle çok içine yağ çekmez patlıcanlar. Bol yağda kızartırsak. Dilerseniz yağ sürüp fırına da verebilirsiniz. Ama böyle çok daha lezzetli oluyor arkadaşlar. Yağda kızarmış hali çok daha lezzetli oluyor. Ve havlu kağıt serdiğim bir tepsiye alıyorum kızaran patlıcanlarımı. Şöyle pembeleşinceye kadar kızartıyoruz. Çok fazla pişirmeyin arkadaşlar. Çünkü fırında da daha pişecektir.
Evet, şöyle pembeleşince çıkartıyoruz patlıcanlarımızı. Ve patlıcanlarımız hazır. Şöyle üst üste gelecek şekilde koyuyoruz. Tam ortasına bir tane köfte yerleştiriyoruz ve üzerine katlıyoruz patlıcanları. Tam ortasına bir tane kürdan yerleştiriyoruz. Ve bir dilim domates, bir dilim biber koyuyoruz. Ben sonra tabii bu süslemeyi değiştirdim. Kendime ait bir süsleme olsun istedim. Yani klasik bildiğimiz süsleme değil de görseli daha değişik olsun diye farklı bir süsleme yaptım. İlk başta gördüğünüz videodaki gibi. Siz dilerseniz hangisini isterseniz onu tercih edersiniz. Gördüğünüz gibi çok pratik, çok kolay bir yemek ve inanılmaz lezzetli. Şekli de çok şahane oluyor arkadaşlar. Evet, hepsini aynı şekilde yaptım. Üzerindeki süslemeyi tabi değiştirdim bana ait. Şimdi sosunu hazırlıyorum. Yarım yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçası, karabiber, kırmızı toz biber ve çok az da tuz ekledim arkadaşlar. Tuz miktarını zevkinize göre ayarlarsınız. 1,5 su bardağı su ekliyorum. Sıcak su olmasına özen gösterelim. Ve iyicene karıştırıp, evet, sosunu iyicene karıştırıyoruz arkadaşlar ve üzerine dökeceğim sosunu. Evet, sosunu da itinayla döktükten sonra şimdi 200 dereceye ayarladığım fırına 25 dakika kadar pişireceğim arkadaşlar. Ve bu da pişmiş hali, inanılmaz lezzetli ve güzel oldu. Umarım siz de yaparsınız. Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.